Kara paranın gizemli dünyası. Kara para, en gizemli ve çoğu zaman anlaşılmaz ekonomi alanlarından biridir. Bu video sizlere bu dünyanın kapılarını açıyor. Kara para, çoğunlukla yasa dışı yollardan elde edilen ve vergi sistemine dahil edilmeyen paradır. Bu para, genellikle suç örgütleri ve yolsuz kişiler tarafından kullanılır. Kara paranın en önemli özelliği izinin bulunmamasıdır. Para aklama yoluyla ekonomiye sızdırılan bu paralar, devletlerin vergi gelirlerini büyük ölçüde etkiler. Sizin ve benim gibi sıradan vatandaşların yaşamları, kara paranın etkisi altında olabilir. Alışveriş yaptığımız yerler, kullandığımız hizmetler bu paranın dolaşımına dahil olabilir. Kara para aklama, suç örgütlerinin mali gücünü artırır ve hukuk sistemini zayıflatır. Bu durum, toplumun genel güvenliğini tehdit eder. Bu video ile sizlere kara paranın ne olduğunu, nasıl oluştuğunu ve etkilerini anlatıyoruz. Bilinçli bir vatandaş olarak sizin de bu konuda bilgi sahibi olmanız önemli. Bu nedenle kara paranın dünyasına bir adım atmaya ne dersiniz? Bizi izlemeye devam edin ve bu gizemli dünyayı daha yakından tanıyın.